Merhaba, hoş geldin gece. Merhabalar. Günaydınlar arkadaşlar. Teşekkürler. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Merhabalar. Günaydınlar arkadaşlar. Teşekkürler. İyi sabahlar olsun. Hoş geldiniz. İş var. Bugün 14'te işbaşı yapıyorum. Gece. O yüzden henüz kahvaltı bile yapmadım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Günaydınlar. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Aleykümselam. GSL hoş geldin. Teşekkürler. Nasılsınız arkadaşlar? <clears throat> Neler yapıyorsunuz? Haftanın ilk iş günü bugün. Siz de işte misiniz? Evde misiniz? Günaydınlar. Günaydınlar efendim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Demircan'ın Lezzet Dünyası kanalına hoş geldiniz. Teşekkürler. Aleykümselam. Merhabalar. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Bugün size balkondan sesleniyorum arkadaşlar. Bugün canlı yayını balkondan yapıyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nerelerdesiniz? <clears throat> Hoş geldiniz. Merhabalar. Günaydınlar. Yeni gelen arkadaşlar. Teşekkürler. Demircan'ın Lezzet Dünyası. Günaydın Efsun'un. Yeni uyandım sayılır. Şöyle balkona çıktım. Bugün balkonda oturuyorum. Şöyle bir 5 dakika balkondan kahvaltı öncesi balkonda oturmak istedim. Şöyle bir güzel havayı biraz şöyle bir teneffüs etmek istedim.
Teşekkür ederim. Abdülmuttalip Çartuk, teşekkür ederim. Elinize sağlık. Hoş geldiniz yeni gelenler, merhabalar. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün balkondan sesleniyorum arkadaşlar. Normalde pek yayın yaptığım bir yer değil. Şöyle bir tembellik yapıyorum diyelim. Bugün güzel bir yemek yapacağım. Yine gereksiz sözler, gereksiz insanlar. Balkonda kahvaltı yapıyoruz genelde ama bizim balkonumuz çok güneş alıyor arkadaşlar. Güneşe bakan evimiz bu yönden iyi, çok güzel. Ama balkonda kahvaltı yaptığımız zaman da çok güneş vurduğu için rahatsız ediyor. Yani direkt güneş balkonun içinde. Merhaba, merhaba Sanot Berdi'ye hoş geldin. <clears throat> Bugün iş var Tamer. Merhabalar, günaydınlar arkadaşlar hepinize. Güzel bir hafta başı olsun. Pazartesi gününüz güzel olsun diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun. Desteğiniz ve katılım için desteklerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanala abone olursanız iyi olur. Sevinirim. Bugün kahvaltıyı hazırlığı pek fazla hazırlığım yok. O yüzden çayımızı koyduk. Yumurtalar haşlanıyor. Normal, sıradan güzel bir kahvaltı olacak. Pek fazla teferruatlı bir şey istemiyorum. Çünkü her gün yağlı sürekli şeyler yenmiyor arkadaşlar. Malum hava çok sıcak, özellikle yaz mevsiminde. Bir tık daha böyle hafif yapmayı seviyoruz. Hoş geldin Nur, teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlar merhabalar, günaydınlar. Güzel bir havadan hepinize selamlar. Balkondayım şu an arkadaşlar. Şöyle etrafı da göstermek istiyorum. Şöyle. Hoş geldiniz, merhabalar, günaydınlar. Merhaba İstanbul'a hoş geldin. Teşekkürler. Arkadaşlar yeni gelenler lütfen abone olursanız çok sevinirim. Bugün güzel bir köfteli ya da kıymalı bir yemek düşünüyorum. Onu paylaşacağım sizlerle. Bakalım ne yapacağım. Şu an ben de karar veremedim henüz. Listemde olmayan bir yemek ama onu paylaşacağım sizlerle.
Günaydınlar. Evet, yayına beğenebilirsek arkadaşlar mutlu olurum. Teşekkür ederim desteğinizden dolayı. Neler yapıyorsunuz ilk iş günü? Teşekkürler Abdülmuttalip, sağ olasın. Evet arkadaşlar, günaydın hepinize. Teşekkürler. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız arkadaşlar. Yemekle ilgili sorularınızı da bekliyorum. Eğer varsa yemekle ilgili görüşleriniz, önerileriniz, sorularınız lütfen alabilirsem. Şu an balkondayım. Böyle biraz keyif yapıyorum. Sabah ilk uyandığımda böyle elimi yüzümü yıkadım. Biraz hafif bir spor yaptım. Şöyle çok ağır olmadan hafif bir sporumu yaptım. Şimdi şöyle balkonda kahvaltının hazırlanmasını bekliyorum. Kahvaltı hazırlanacak. Bugün eşim hazırlayacak kahvaltıyı. Ben böyle kendim biraz hani bazen olur ya o tembellik, şöyle bugün canınız bir şey yapmak istemiyordur kalktığınızda. Bugün o günlerden birini yaşıyorum sanki ben. O yüzden sizinle sohbet etmek daha keyifli gelecek diye düşünüyorum. Daha hoşuma gitti. O yüzden size canlı yayın açtım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün köfteli ve patlıcanlı bir yemek var aklımda arkadaşlar. Onun tasarımını yapıyorum şu an. Bakalım nasıl bir yemek olacak. Ben de merak ediyorum. Böyle klasik de olabilir belki. Belki farklı bir şey yapabilirim. Biraz yorgunum aslında. O yüzden hani nasıl söyleyeyim? Çok detaylı bir şey yapamadım. Ama yapacağım. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Hepinize günaydın diyorum. Tekrar yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip lütfen paylaşın. Abone de olursanız arkadaşlar mutlu olurum. Destek verirseniz, kanalımı incelediyseniz, şöyle bir baktıysanız ne mutlu bana. Bakmadıysanız da lütfen şöyle bir kanalıma bir göz atın.
Gelen sesli.
Kanalıma şöyle bir göz atın. Eğer bakarsanız, şöyle yemeklerimi bir incelerseniz, bununla ilgili sorularınızı, görüşlerinizi öğrenmek isterim. Teşekkür ederim Duygu Babacan. Hoş geldin Çiğ Köfte Ayran, hoş geldin. Önce Vatan. Teşekkür ederim Önce Vatan. Sağ olasın, var olasın. Güzel. Kahve ya bir kahve yapsam mı acaba diye düşünüyorum şu an. Kahveyi çok böyle aramam normalde ama sizinle birlikte bir kahve içsem mi diye düşünüyorum. Düşünmeden de edemiyorum bunu böyle.
Şöyle yerden bir kalkayım arkadaşlar. Burada küçük kahvaltımda çay da hazır olmuş. Yumurtalar haşlanmış. Gözlerimin altında biraz sanki bir şişlik var. Çayı bir demleyeyim de arkadaşlar. Kahvaltı. Telefonu buraya sabitlemem gerekiyor arkadaşlar. 2 dakika müsaadenizi istiyorum. Şöyle 2 dakikacık. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Merhabalar, günaydınlar. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız. Hemen buradayım. Sadece 2 dakika çayı demleyip tekrar geliyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar, günaydınlar. Yeni gelen arkadaşlar. Teşekkürler. Sena Güneş hoş geldin. Merhabalar arkadaşlar. Demircan Lezzet Dünyası kanalındasınız. Bugün uyandım. Şöyle hafif bir spor yaptım. Ondan sonra kahvaltının hazırlanmasını bekliyorum ve sizlerle şu an balkonda sohbet ediyorum. Hoş geldiniz. Yeni gelenler merhabalar, günaydınlar. Teşekkürler.
Mesaj bildirimi geldi mi? Mesaj bildirimi. Neyin mesaj bildirimi? Mesaj bildirimleri sürekli geliyor arkadaşlar. Mesajlar sürekli geliyor ama neyin mesajı Efsun? Hoş geldiniz. Teşekkürler. O güzel çiçekler, kutlama çiçeği sanırım onlar. Evet. Hoş geldiniz yeni gelenler. Merhabalar. <clears throat> Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Günaydın. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Haftanın ilk iş günü. İşte misiniz? Evde misiniz? Tatilde misiniz yoksa? Ama ben daha henüz tatile çıkamadım. İnşallah yakın zamanda böyle güzel bir tatil düşünüyorum. Günaydın. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sorularınız yok mudur? Eylül'de yok. Eylül'e kadar kalmam ya. Havalar Kastamonu'da çok çabuk soğur. O yüzden Eylül'e kadar kalmam ben. Yaklaşık bir hafta sonra falan önümüzdeki pazartesi. Evet, muhtemelen önümüzdeki pazartesi çıkmış olurum tatile. İnşallah şöyle güzel bir kamp, güzel bir böyle sahil. Ben denizi çok severim. Böyle denizde Çatalzeytin olabilir, belki Cide olabilir, Abana olabilir, Kastamonu. Çok fazla uzaklaşmak istemiyorum çünkü iznimin hepsini kullanmak istemiyorum. Şöyle birkaç gün köyde geçirmek istiyorum ailemle birlikte. Bakalım. Şu an henüz kafamda bir tatil planı oluşturamadım. Kastamonu, hoş geldin. Ada Çağanoğlu, hoş geldiniz. Merhabalar. Günaydın. Güzel bir gün. Böyle güneşli, klasik o yaz günü. Hava burada birkaç gündür böyle serindi. İyiydi. Yani serin olmayı da özlemişiz ama böyle bir de Ağustos ayındayız ya. O havayı, o güneşli havayı da seviyorum. Ben hep arıyorum yani o sıcaklığı diyorum mevsiminde, her şey mevsiminde olmalı. Her şey mevsiminde güzel. Hoş geldin, günaydın. Yayınlar olacak mı? Olacak. Evet, yayınlar olacak. Bugün de bir yemek yapacağım. Uzun video şeklinde yemek yapacağım. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Patlıcanlı, kıymalı ya da köfteli bir şey yapmak gibi planım var. Aslında Hünkar Beğendi vardı listemde. Hünkar Beğendi daha sonra yapacağım. Onu şu an Bir erteledim. Farklı bir şey yapacağım. Çünkü baktım, araştırdım. Her yerde çok fazla tarifi olan bir yemek. Biraz farklılık olsun istiyorum arkadaşlar. Hünkâr Beğendiği daha sonra yapmayı düşünüyorum. Ama bugün bilmiyorum neler yaparım. Çok hoş geldin. Hoş geldiniz. Merhabalar. Teşekkürler. Yeni bir gün. Teşekkür ederim Astra. Hoş geldin. Astra. Güzel bir isim. Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar. Merhabalar. Günaydınlar efendim. Güzel bir pazartesi, güzel bir hava. Ben de şu an modumdayım. İyiyim. Balkondan sesleniyorum sizlere. Şöyle balkonda oturup aslında kahve yapabilirdim ama biraz sonra çay içeceğim. Bütün o kafein şeyini hepsini almak istemedim. Daha erken bir saat olsaydı ve kahvaltıdan daha çok önce olsaydı kahvemi alırdım ama şu an biraz sonra çay içeceğim. O yüzden kahveye gerek duymadım. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Sorularınız, görüşleriniz, önerileriniz, hatta belki pozitif eleştiri de olabilir. Olumlu eleştiriniz varsa bunları da söyleyebilirsiniz. Şöyle şöyle yaparsan daha iyi olur veya şu olmuş, şu olmamış gibi. Hoş geldiniz. Merhaba, günaydın. Günaydınlar. Açıyı şöyle kontrol ediyorum arkadaşlar. Açıyı elimle tutuyorum. Normalde bunu tripodla yaparım ama şu an elimle tutuyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar. Sabitlemedim telefonu. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Evet, yayını beğenelim arkadaşlar. Rica ediyoruz. Yayını beğenelim ve mümkünse abone olalım diyorum. Hoş geldiniz yeni gelenler. Demircan'ın Lezzet Dünyası kanalındasınız ve sabah sabah şöyle güzel bir sohbet eşliğinde yayınımıza teşrif ettiniz. Hoş geldiniz. Böyle spikerler gibi konuşuyorum ama biraz çakma gibi oluyor böyle ama yeni gelenler hoş geldiniz. Teşekkürler. Sorularınız var mıdır arkadaşlar? Arkadaşlar yayında yapmacık olmak istemiyorum aslında. Böyle yapmacık değilim normalde. Doğal bir insanım. Böyle işin esprisi olsun, biraz eğlencesi olsun, biraz hoş olsun diye Güzel konuşmaya çalışıyorum. Yani elimden geldiğince saygılı olmaya çalışıyorum. Siz bunu doğallık olarak mı karşılarsınız? Yoksa yapmacık dersiniz bilmiyorum ama ben doğal halim bu. Böyle seviyorum. İnsanlara karşı hani bulunduğum ortama, yaptığım işe karşı çok çabuk şekil alabilen bir insanım. Yani eğer bir yayında konuşuyorsam ona göre davranmam gerekiyor. Köye gittiğim zaman köylülere nasıl hitap edilmesi gerekiyorsa o şekilde konuşuyorum. İş yerinde nasıl konuşulması gerekiyorsa o şekilde konuşuyorum arkadaşlar. Ya böyle çok çabuk ortama şekil alabilen, belki bazı benim de eksiklerim vardır mutlaka ama. Evet ya, sinek peşimi bırakmıyor. Balkon camı açık. O yüzden dışarı geliyor. Karşıda şöyle bir ağaçlık alanımız var. Tepede böyle. Evimiz normal seviyede aslında ama o ağaçlık böyle yüksek bir alanda, biraz böyle tepede. Seviyorum böyle. Evimizin diğer tarafı da ormana bakıyor. Hem caddeye bakıyor, İstanbul Caddesi'ne, hem de ormanlık bir alan. Çok güzel. Ben seviyorum bu yeşil alanı. Evimizin olduğu bölgeyi de çok seviyorum. Biraz rahat bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar. Evet, yani öyle çok hani şey değilim. Böyle kendimi şey yapmak istemiyorum. Ama genelde öyle olmaya çalışıyorum. Öyle olduğumu düşünüyorum. Benim de tabii ki illaki yanlış eksiklerim mutlaka vardır. Bu konuda yapıcı eleştirilere de açığım yani şöyle şöyle olabilir dediğini. Evet, o yeşil yer evimizin karşı tarafı biraz yüksek böyle evimizi böyle şey yere yapmışlar. Hani nasıl söyleyeyim? Dağlık alan değil. Normal evimizin seviyesi düz ama karşı taraf biraz dağlıkmış. Orayı biraz açmışlar ama hala orada bir yükseklik var ve ağaçlar orada kalmış. Ağaçlık. Evimizin diğer tarafı tamamen ormana bakıyor. Orman içinden güzel büyük bir cadde geçiyor. İstanbul Caddesi. Buradan çok güzel bir manzarası var. Belki orayı da gösterebilirim uygun bir zaman. Bina görmek, evet, yan taraflarımızda tabii burası bir site olduğu için araları illaki apartmanlar var, diğer bloklar. Ama aralarında da epey bir boşluk var böyle. Baktığımız zaman o boşluğu rahat bir şekilde hissedebiliyoruz. Böyle hemen camı pencereyi açtığımız zaman direkt sıkışık apartmanların olduğu yer değil. Burası güzel bir site. Diğer tarafta da bloklar var ama arası epey boş.
Evet. Güzel ormana bakıyor. Diğer odalarımız biraz çok büyük bir ev değil ama biraz büyük bir ev. O yüzden açısı geniş. 2-3 açıya bakıyor. Hem güney cephesi güneşi çok güzel alır. O yüzden güneşi görmeyi de çok seviyorum. Mesela balkon şu an oldukça güneşli. Ben tabii biraz daha kapı kenarındayım. Belli olmuyor. Böyle hayat gece. Evet arkadaşlar, başka sorularınız var mı? Yemekle ilgili sorularınız var mıdır mesela? Sadece kalite düşük. Görüntü kalitesi düşük mü arkadaşlar gerçekten? Hmm, Aa, kusura bakmayın o zaman balkonda olduğum için ya diğer internet cihazı epey bir uzak odada sanırım ondan. Kusura bakmayın o zaman ya. Yayının kaliteli olmaması üzücü gerçekten çünkü insanların iyi kaliteli bir şekilde izlemesini isterim. Hı. Böyle tuttuğum zaman iyi sanki. Peki, sevindim. Hoş geldiniz. Merhabalar. Yeni gelen arkadaşlar teşekkürler. Yayına katıldığınız için sağ olun, var olun. Güzel bir gün. Tatil planı yapma peşindeyim. Bugün de güzel bir yemek yapmak istiyorum. Böyle uzun versiyon. Kanalımda böyle güzel kaliteli yayın videolar olsun istiyorum arkadaşlar. Güzel, hoş. Herkesin baktığı zaman izleyebileceği, daha uzun vadede izleyebileceği, böyle boş şeylerle doldurmak istemiyorum. Böyle güzel olsun istiyorum kanalım. Bugün çalışma var. 14'ten sonra çalışma arkadaşlar. Şu an daha erken. O yüzden daha sonra gideceğim işe. Yarın da aynı şekilde. Normalde bugün izin günüm ama yıllık izinde olan arkadaş olduğu için maalesef onun yerine çalışma zorundayım. 2 gün ekstradan izin alacağım olmuş oldu. Bu da iyi bir şey bir yandan. Tatildeyken bu da benim işime yarayacak tabii ki. Hoş geldiniz. Merhabalar. Yeni gelen arkadaşlar. Teşekkürler.
Tamam Efsun, teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim gerçekten desteğinizi her yayında gösteriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, sorunuz var mıdır, yok mudur? Peki. Teşekkür ederim yayına katıldığınız için. Desteğiniz için. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kahvaltı sofrasına geçeceğim. Yine canlı yayın açmak istiyorum. Canlı yayın açarım inşallah. Sağ olun, var olun. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar özellikle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Katıldığınız için çok sağ olun. Bugün herkes markete kaçıyor ya. Market alışverişi, evde hiçbir şey kalmadı herhalde. Market. Hoş geldiniz. Yeni gelenler merhabalar. Günaydınlar. Teşekkürler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Katıldığınız için iyi ki varsınız. Bugün güzel bir yemek yapacağım. Güzel bir paylaşım yapacağım. Lütfen kanalımı takip edin. Abone olun, destek olun diyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.